PSYCH ile ilgili tabii seans öncesinde ön görüşme yapıyoruz. Yani kişi PSYCH-K metodunu iyi bilmeli. En azından şöyle ne beklediğini, PSYCH'nin nasıl bir yöntem olduğunu başlangıçta bilmeli ki seansta kendi bildiği yöntemler veya kendi beklediği durumlarla ilgili kafasında soru işareti olmasın ki sadece seansa değişmek, dönüşmek için gelsin. PSYCH-K yönteminde biliyorum, merakla bakıyorum şeklinde gelsin şeklinde seans öncesinde kişiyle ön görüşme yapıyoruz. Durumuyla ilgili de değiştirme istediği konularla ilgili ön görüşme yapıyoruz ve kişiye detaylı bilgi veriyorum. Hatta PSYCH ile ilgili detaylı bilgi videosunun linkini atıyorum ki kişi PSYCH yönteminin detaylı ne olduğunu, seansta neler yapılabileceğini, neler bekleyebileceğini, nelerle karşılaşabileceğini bilsin. Seansa tamamen evet ben bu metodu öğrendim, merakla geldim, değişmek, dönüşmek istiyorum desin. Bu çok çok önemli çünkü seansın gücü buradan geliyor. Yani siz burada merakla, güvenle geldiğinizde tamamen tekniği uyguluyorsunuz. Tekniği uyguladığınızda da değişim, dönüşü çok hızlı gerçekleşiyor ve seansın daha verimli geçmesi çok daha kolay oluyor. O yüzden niyet önemli. Öncesinde PSYCH metoduyla bilgi edinmeniz önemli.